Santiago de Atitlan şehrindeyiz. Burada daha çok Maya kökenli insanlar yaşıyor. Tabii İspanyolların gelmesinin üzerinden yıllar geçmiş ama hala Maya kültürünün yaşandığı şehirler var, özellikle bu bölgesinde. Guatemala'nın. Burada İspanyolca dışında farklı diller konuşuyorlar. Maya dilinde teşekkürler demek maltioş. Şimdi şöyle bir dar sokağa geldim. İnsanlar burada sabah işe, okula gitmek için hazırlanıyorlar. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias amigo. Burada insanlar evlerinin üstünü böyle temelleri, demirleri dışarıda kalacak şekilde bırakıyorlar. Burası mesela bir göl kenarında bir iş yeri. Eğer işler büyürse buraya bir kat çıkıp ikinci bir e, kafe veya bir dükkan açmayı planlıyorlar. O yüzden böyle evlerin üstünü bir kat çıkacakmış gibi bırakıyorlar hep. Şimdi burada görmüş olduğunuz ev, Maximon'un bulunduğu ev. Buenos dias.
Buenos días, pase adelante.
Buenos dias. Hola, buenos dias.
Se paga
Sí, ¿cuánto vale?
veinte por todo.
¿Qué tomas video?
Uh, no está bien.
Video. Lomlaj maltiox ta, lomlaj maltiox alia, lomlaj maltiox diosil, lomlaj maltiox santil, lomlaj maltiox natu, lomlaj maltiox mujal. Ani gaba shakol aqa, ani gaba shakol qequm, ani gaba shakol ik, ani gaba shakol ch'umil, shayach gaba laqlaj saq, shayach gaba laqlaj riqij, shayach gaba laqlaj rishlaj yo. Kolawahun shlon hawaqij, chqa kolawahun mahon, kolawanoq chqa kolawahun bisono chqa kolawahun kikota. Dios lomlaj pnanqa pnawqan chachi chawachta, lomlaj maltios shaliel, lomlaj maltios diosil, lomlaj maltios santil, lomlaj maltios natu, lomlaj maltios mujal, maltios ta, ale diosil santil.
Anegawata oxsal qibir ichqa kawa kamek sisqar sanchkarwach mon ruchlief qolawahun Chop kroqash chop kirqash chop kwerp chop bibach chop baq chop turni Hebr shok kawash beril tsata Ksansi khami ala wala vi mama si agutay wa wer kawa nacho wa wer kawa laraq bi wa wer ilakhmam Astkawa shaban tsachqari lakhmam hun tiyem kawata Kwan kawata kola yiwal tsikh samakh shpan kawata inshpan rukij kawatsa makhumi al kahwal pershato chqari lakhmam Ichqata shkhudukh chachi chawach shtuyak tacha ichqash baknacha Ane kawa kolben ane kawa chinben ane kawa slon ane kawa ikom tsi khami ala wala vi mama si agutay Khawakin kulbekh kawa pnaqap nawqan chachi chawach Khawaqi khawawar moment naqap nawqan chachi chawach ilakhmam Slob kan wala cha Kityik tahgar ilakhmam Tayash tasipahtin kawata Chokosh kawa laq or kokosh kawa laq laq plat Talsahil kawa purur purbinut Naqami ala wala.
Böyle bir yerde Maximon Tapınağı yaklaşık beş yüz yıllık bir inanç, Maya inançlarıyla Katolik inançlarını bir araya getiren bir azizin heykeli, bir rahibin heykeli olduğunu düşünüyorlar. İnsanlar buraya daha çok dilek dilemeye geliyor. Burada bir tane kadın, kadının kızı Amerika'daymış, New York'taymış. Kızını üç harfler ele geçirmiş. Onun için dua ediyordu. Buenos días.
Buenas.
Estoy buscando un magneto como, como esto.
De tela.
De, de tela.
De tela no, solo vendemos.
Ah,
Ah, muy viejo ya.
mm, sí.
Y ahí.
Estos son turísticos, pero bus- buscando como eso.
Ah,
Şöyle bir magnet arıyorum da. Bu kumaştan yapılan.
Ajá, sí, sí.
Sí.
Ya no tenemos. Solo, solo así tenemos, pero es, es un juego.
Puedo ver. Ah, voy a buscar.
Ok.
Hasta luego.
Adiós.
¿Y qué es eso? La- el grande?
Zanahoria.
Havuçlu kek gibi bir şey bu galiba. Okey. on beş burada banana bread. Guatemala parası da böyle bu arada. Para birimi Quetzal. Şöyle göstereyim Guatemala'nın parasını. Quetzal kuşunun kuyruğunu, şu görmüş olduğunuz kuşun kuyruğunu Mayalar para olarak kullanmış zamanında. Ülkenin de bu yüzden para birimi Quetzal. Bir Quetzal dört dolar yapıyor. Yani yaklaşık dört yüz T L. Burada genelde para bozamıyorlar. Şimdi para bozduracağım bakalım. Şurada beş Quetzal. Böyle farklı renklerde.
No, no alcanza.
No tiene.
Bozuk para yok. Hello. Yeah, do you happen to have two fifties? Or like, can you break a hundred if possible? All right, awesome, thank you. Oh, no es muy amplio aquí. Ah. Burası böyle dar sokaklardan oluşan bir bölümü. Burada ulaşım tuktuklarla sağlanıyor. Dağların, volkanik dağların üstünde kurulmuş şehirler var. Maya şehirleri. Ama Maya kültürünü bulmak zor bugünlerde. Çünkü iç savaş Guatemala'yı çok yıpratmış. otuz altı yıl süren bir iç savaş yaşamış Guatemala ve Maya halkı buna rağmen kültürünü devam ettirmeye çalışıyor. Buenos días. Permiso. Gracias. Şimdi burada iskeleye geldim. Buradan tekneye binip karşıya geçeceğim. Genelde kapalı bir havası var bu mevsimde. Şu anda volkanik dağların üstü bulutlu. Necesito comprar el billet.
Sí, sí. Sí, sí. ¿Dónde? Two ways or one way? Two. Ok, pueden pagar aquí. Antiguo antes que lo lleven nomás.
Ah. yirmi beş Quetzal yani ne kadar yapıyor? Yaklaşık üç dolar gibi fiyatı var. Şuradan karşıya geçmenin. Gracias. Burada bekle diyor. Şöyle göstereyim. Buraya Şubat ayında geldiğiniz zaman manzara biraz daha iyi oluyor. Çünkü bulutlar tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bayağı güneşli, açık havası olan bir dönemi. Ama yine de güzel bir manzarası var. Hola, buenos días. Me gustaría ir a Los Encuentros. Esta. Gracias. Buena suerte.
Treinta y cinco.
Chichi. Allá. Esa.
O también la camioneta.
La camioneta. Okay. Yağışlı bir gün. Burada minibüsle Chichi'ye geçiyorum. Bunlara kamyoneta deniyor. Esta Chichi. Gracias.
Cuando digan chiche, ahí se queda, porque este va para Chiche.
Oh. Hola. ¿Cuánto vale? Chichi. Diez. ¿Cuánto tiempo toma para llegar allá? veinte minutos más. Se tiene diez. Eh, gracias. Chichi şehrine geldim. Şimdi buradan bir tuktukla kalacağım yere gideceğim. Akşamüstü saatleri. Bakalım burada var mı tuktuk? Domino's pizza falan var şurada. Tabelası var. Çok da yol ortasında durmak istemiyorum. Böyle bir yer. Eski bir Maya şehri burası. beş yüz yıl öncesine dayanıyor tarihi. İspanyollar burayı Mayalarla ticaret bölgesi olarak kullanmış. O yüzden buranın çok meşhur bir pazarı var. Orta Amerika'nın en büyük pazarı burada diyorlar ama en büyük olmayabilir. Ondan tam emin değilim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Burada bir tuk tuk geliyor. Uh, uh, quiero ir a Pascual Abay Museo de Máscaras. Yeah. ¿Cuánto vale? Diez. Un momento, por favor. Así. Oh, es pesado. Gracias. Vamos. Ok.
noventa de vuelta.
Así es. Muchas gracias.
Oh, ¿está listo?
Sí.
Es por la seña.
Sí.
Es el típico. Las tortillas siempre son frescos, ¿sí?
Sí, siempre son frescos, sí.
Siempre preparando fresco.
Preparando, haciendo la tortilla, ya está hecha la tortilla, comemos y sí.
Ajá. La gente aquí, aquí no come pan o como eso.
No, come pan, pero es en refacción. Diez, tres de la tarde, come pan.
Ajá.
No come pan así con la comida.
Ok.
Sí. En, en Guatemala sí siempre come pan, pero aquí en Chichicastenango solo tortilla. Sí, es puro maya.
Solo tortilla. Es más tradicional aquí.
Es sí, sí, más tradicionales. Aquí toda la gente come tortilla.
Hmm.
Sí.
Buen provecho.
Gracias.
Guatemala'nın Chichicastenango şehrinde yeni bir günden herkese selamlar. Yaklaşık yüz elli bin nüfuslu bir şehir. Burada genelde Maya köylüleri yaşıyor. Guatemala'nın yaşadığı iç savaş nedeniyle Maya kültürünü bulmak zor. Fakat bugün burada yerel bir pazar var. Orta Amerika'nın en büyük pazarı olduğunu söylüyorlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Küçücük çocuk boyu kadar şey taşıyor yanına ya. Buena suerte, amigo. ¿Dónde vas? Allá. Ok, buena suerte. Burada böyle yerel kıyafetleri giyen insanlar var. Biraz böyle ruhani merkezi gibi, yani böyle hani Nepal'de bu pazar normalde pazar günleri ve perşembe günleri kurulan bir pazar. Ama her gün açık, her gün insanlar alışveriş yapıyor. Yalnızca şu tentelerin olduğu kısımlar pazar ve perşembe günleri buraya ekleniyor. Şöyle bir inelim bakalım aşağıya. Köpeğe basmadan geçebilirsek iyidir. Şuradan bir portakal suyu alalım bakalım. Taze sıkılmış portakal suyu. ¿Cuánto vale uno?
Diez quetzales.
Diez quetzales.
Sí.
kırk T L tanesi.
Gracias.
¿Qué me secuestra?
Diez quetzales.
Sí, amigo.
Gracias.
Va.
Şöyle bir portakal suyu. Sabah bir şey yemeden önce önce bir şeyler içmek istedim. Portakal suyuyla güne başlıyoruz. Hola, buenos días. Şurada bir kahvaltı hazırlığı var. Oh, buenos días. Esos son chuchitos. Relleno con pollo. Y afuera es uh, maíz, masa. Masa de maíz. Burada bu arada etrafta havai fişek gibi bir şey patlatıyorlar. Gelenekmiş bu. Böyle bam gün patlıyor durduk yerde. Gece yarısında falan da patlıyor oluyor. Şimdi bunlar böyle mısır yaprağına sarılı. Bunları böyle mısır yaprağından çıkartıp pişiriyor bunlar. Okay. Gracias. Burada yine bir şeyler pişiyor kenarda. Buenos días. ¿Qué es eso? Eso, pollo frito. Es papas frito también. Burada hayvanların satıldığı bir bölge varmış. Orayı arıyorum. Böyle bayağı evcil hayvanları yolda, sokakta cins köpekleri falan satıyorlarmış. Eso es maíz o frijol?
Blanco. Ese es frijol.
O frijol.
Sí, frijol.
Aha.
Para echar ahí.
O es para rellenar.
Sí.
Como pupusa.
Sí, como.
Şimdi burada pupusa yapıyor kadın. Bu fasulye ezmesi. Fasulye ezmesini mısır hamuruyla yoğurup pupusa yapıyor. Usted vendiendo eso todo, todo el día? En, por la cena también?
No, la cena ya no.
Por
Comienza a las siete para las dos de la tarde.
las dos de la tarde.
Sí.
Öğlen ikiye kadar yapıyorlarmış bu satışı. Es difícil.
Es difícil.
No, es difícil.
Es difícil.
¿Cuánto vale uno? Pupusa. Me gustaría probar.
¿Qué tal?
Un quetzal.
¿Qué tal?
Şu pupusadan bir tane denemek istiyorum. Tanesi bir quetzal. Yani dört T L.
Ya net. Tortilla.
Ok. Eso. Uf, es caliente.
Más caliente. Está bien así, le doy una bolsa.
Ah, no, no, eso es bien. Aquí está un quetzal.
Va.
Ok. Es muy, muy, muy caliente. Çok sıcak. Şunu yemek istiyorum da bayağı elimde tutamıyorum. Bakalım tadı nasılmış. Bu arada arka bayağı kalabalık. Bir sürü insan geçiyor.
Fasulye tuzlu. Eso tiene sal.
Sí, tiene sal.
Sal. Güzel bir tadı var. Sí, muy rico. Me gusta. Pupusa guatemalana, ¿sí?
Sí.
Siempre me pensaba pupusa es una comida El Salvador.
Sabor.
¿Sí?
Sí.
Es verdad, cierto.
Es cierto.
Gracias. Buena suerte. Hasta luego. Kadınlar muz alıyor burada. Esos son plátanos o plátanos. Bu büyükler plátano. Bunları böyle kızartıyorlar. Kızartıp kremayla. Son dulce también. Guatemala'nın üzücü bir tarihi var. Muz Cumhuriyeti olarak adlandırılan bir ülke olmuş zamanında. Muz şirketleri buranın yönetimine çökmüş ve Amerika'nın komünizm korkusuyla otuz altı yıl süren bir iç savaş başlamış Guatemala'da ve buranın etnik gruplarını, özellikle Maya halklarını yıpratmış. Yüz binlerce insan ölmüş bu yüzden. ¿Cuál es listo? Eso es listo. Para comer. Bu hazırmış. Bayağı da büyük bir muz ha. Kalın. Sí, para filmar. Para grabarme. Sí. ¿Puedes ver? Allá? Okay. Kırmızı muz hayatımda ilk defa yiyeceğim. Bakalım tadı nasılmış. Şöyle göstereyim. Más dulce que bananas.
Sí, dulce.
Eso, eso se llama bananas también. Banana rojo.
Sí, banana rojo.
Muchas gracias. Es mi primera vez comiendo eso en mi vida. Hayatımda ilk defa yiyorum da onu söylüyorum. İnsanlar böyle gülüyor yani, böyle yemedim mi hiç cahil falan gibi bakıyorlar. Dağlık bir bölgedeyiz. iki bin üç yüz metre yükseklikte burası. Lanşi'miş bunun adı. Burada sarı bir meyve satıyorlar. ¿Puedo probar o no? Hay semilla adentro. Tadı kötü ya. Beğenmedim. Es para cocinar.
No, es fruta.
Ok, gracias, vale.
Vaya.
Yani olmamış, bozuk bir meyve gibi tadı var. Baya kötüydü tadı. Daha önce hiç yediğim bir meyveye benzemiyor. Buenos días. ¿Dónde puedo encontrar los animales vivos?
Aquí.
Aquí, a la derecha de la izquierda, de la esquina.
Allí en la esquina, viene para abajo. Ahí empiezan los animales.
Ok. Gracias. A la derecha, gracias. Hayvanlar nerede satılıyor diyor, arıyorum da. Çok fazla sokak köpeği var burada. Etrafta geziniyor. Los animales vivos que venden aquí.
Bakalım çeşitli egzotik hayvanlar bulabilecek miyiz? Genelde tavuk, piliç var. ¿Cuánto vale uno? Quince. Tanesini on beşe satıyorlar. iki dolar. Köpek var canım benim, yazık ya. Gel, korkma gel. Korkuyor hayvan. Yazık, boynundan bağlamışlar. Yani bu hayvanları böyle açık bir şekilde evcil hayvan olarak satıyorlar da hayvanlar tabii travma geçirmiş durumda. Baksana boynundan bağlamış burada şeye. Şurada kasaya kaçmasın diye. Bu arada aşırı gürültülü bir sokaktayım. Burada bir sürü hayvan satılıyor. Civcivlerin seslerinden ben kendi söylediğimi duyamıyorum. Ses nasıl geliyor bilmiyorum o yüzden. Yani tasma yerine ip kullanmışlar. Bir de hayvanlar biraz korkmuş durumda. ¿Cuánto vale el gato? Veinte. seksen T L'ye satıyor kediyi. Karşı tarafı hiç çekmedim. Bir de bu tarafa geçelim. En azından bunu tasmayla bağlamışlar buraya. Yanında da hindi satıyorlar. ¿Cómo se llama eso?
No sé.
En Quiche, ¿cómo se llama? Bájaro. Bájaro'ymuş bunun adı Quiche dilinde. La idioma, idioma de aquí. Ok. ¿Usted hablando quiche todo el día o español? Quiche.
Sí.
Ok. Kendileri Quiche dili konuşuyormuş burada. Ok. Gracias. ¿Cómo se, cómo se dice buenos días en Quiche?
Tarik.
Skarik. Skarik. Ok. Günaydın demek Quiche dilinde skarik şeklinde söyleniyormuş. Ok. Gracias. Hasta luego. Buraya geldiğim otobüsün adı tavuk otobüsü. Burada Guatemalalılar buna kamyoneta diyorlar. Çünkü burada dağlık bölgelerde yaşıyor insanlar, birbirinden ayrı. Bu kamyonetalarla ulaşımlarını sağlıyorlar. Yerel dilde bunun adı tavuk otobüsü çünkü insanlar köyden köye seyahat ederken tavuklarını taşıyorlar kamyonetalarla. Bu pazarlardan aldıkları hayvanları bu şekilde kendi yaşadıkları yerlere götürüyorlar. ¿A dónde vas? Hay una. ¿Cuánto vale por, por un persona?
Cuatro.
Cuatro quetzales.
Four. Four quetzales.
Sí. on altı T L'ymiş bununla seyahat etmek.
Burada güvercinler var satılık. Con esos son para comer. Aa, güvercinler yemek içinmiş bu arada. Yani güvercin meraklısı insanlar var. Ben pek anlamam ama burada bunları yemek için satıyorlar. Böyle Guatemala'nın en yerel şehirlerinden biri burası. Perşembe ve pazar günleri böyle bir pazar kuruluyor burada. İnsanlar çevredeki köylerden gelip yetiştirdikleri sebzeleri, meyveleri ve çeşitli hayvanları satıyorlar. Guatemala'nın Chichicastenango şehrinden görüntülerimiz bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.